Şimdi biz tabii her deplasmana ben ve e, ekibim, yöneticilerim büyük bir heyecanla gidiyoruz. Özellikle bugün ayrı bir heyecan var tabii. Dünkü sonuçtan sonra. Ama, ama bu heyecanın büyük bir kısmı, inanın bana, çocuklarla buluşacağımız için de. Sizlerle bir araya gelmek bizi çok mutlu ediyor, bize moral veriyor. Bizim e, başlattığımız en güzel projelerden bir tanesi her deplasmanda bir okul projesi. Biz bundan büyük keyif alıyoruz. Gencecik umutlarımızı görünce istikbalimizi görüyoruz. Ve burada e, Denizciler Derneği de bize destek oluyor. Çorbada bir tuzumuz oluyorsa ne mutlu bize. Bundan büyük gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki, iyi ki varsınız. En büyük Fenerbahçe. Bunu ben e, biraz önce e, belediye başkanı yardımcım bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri Fenerliyim dedi. Ben bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri Fenerliyim. Rekor, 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 rekor bende. Rekor bende, rekor bende. Bu, e, bu e, Fenerbahçe okul projesine de gelince biz her deplasmanda bir okul yaparsak transfer yapamayız. <laughs> O yüzden, o yüzden tutamayacağımız sözü vermeyelim. Ama inşallah bugün burada, burada e, çok güzel bir şeyin başlangıcı olacak. Bugün üç puan alırsak çok şeyin değişeceğine inanıyorum. Buranın da uğruna inanıyorum. Bu da çok güzel bir okul. İyi ki de çok güzel bir okul seçmişiz. Kırsaldan olması ve oyuncuların, gençlerin enerjisi çok güzel. Buradan inşallah hep beraber üç puanla ayrılacağız. Bizleri unutmayın, biz sizleri unutmayacağız. İyi ki varsınız. Çok sevgiler. Sağ olun, var olun.